Merhaba. Yıllık TÜFE enflasyonu Kasım ayında gıda dışı kalemlerin etkisiyle beklentilerin altında bir seyirle yüzde seksen beş virgül beşten yüzde seksen dört virgül dörde geriledi. Aralık ayında enflasyonun baz etkisiyle yüzde altmış dokuza düşeceğini, enflasyonun iki bin yirmi üçün ilk yarısında düşüşünü sürdüreceğini düşünüyoruz. Hazine bu hafta otuz dokuz virgül iki milyar T L iç borçlanma gerçekleştirirken bankaların tahvil portföylerini arttırmalarını gerektiren Merkez Bankası düzenlemelerine bağlı olarak ihalelere gelen talep güçlüydü. Aralığın ilk haftasında yurt içi yerleşiklerin yabancı para hesapları iki virgül dört milyar dolar gerilerken bir aydaki D T H düşüşü on beş milyar dolara yaklaştı. Bu hafta momentum kaybeden Borsa İstanbul'da satıcılar ağır bastı ve endeks haftalık yüzde bir virgül bir geriledi. Büyümenin öncüsü olarak takip edilen küresel bileşik P M I yani satın alma yöneticileri endeksi kırk dokuzdan kırk sekize inerek ekonomik aktivitede daralmanın gelişmiş ülkeler öncülüğünde belirginleştiğini yansıttı. A B D'de açıklanan hizmet I S M'in düşüş beklentilerinin aksine yükselmesi, Fed'in faiz arttırım döngüsüne ilişkin ılımlı beklentiler açısından destekleyici olmadı. Hafta içinde A B D'li yatırım bankalarının iki bin yirmi üçte işten çıkarma yapabileceklerine dair açıklamalarının da etkisiyle hisse senetleri zayıf bir performans gösterirken, Çin'de hükümetin pandemi tedbirlerini gevşetmeye başlamasıyla hisse senetleri güçlendi. Petrol fiyatı ise A B D ve Avrupa Birliği'nin Rusya'nın petrol ihracatına tavan fiyat uygulamasının petrol arzına büyük bir zarar vermeyeceği beklentileriyle yetmiş beş dolara kadar düştü. Önümüzdeki hafta yurt içinde Ekim ayı cari denge, işsizlik oranı, sanayi üretim endeksi ve perakende satış hacim endeksi açıklanacak. Sanayi üretim endeksinin arındırılmamış olarak yıllık yüzde sıfır virgül beş daralmasını bekliyoruz. Piyasa beklentisi ise yüzde sıfır virgül bir artış yönünde. Geçtiğimiz yılın Ekim ayında dört virgül bir milyar dolar fazla veren cari dengenin bu yıl Ekim ayında bir buçuk milyar dolar açık verdiğini tahmin ediyoruz. Böylece on iki aylık açık kırk beş milyar dolara yaklaşabilir. Bu veri için piyasa beklentisi bir virgül altı milyar dolar açık seviyesinde. Hazinenin nakit denge verilerini kullanarak yaptığımız hesaplamaya göre on iki aylık merkezi yönetim bütçe açığının G S H oranının Kasım'da yüzde bir virgül dokuzdan yüzde bir virgül dörde düşeceğini tahmin ediyoruz. Son olarak Merkez Bankası'nın derlediği piyasa katılımcıları anketi de takip edilecek. Yurt dışında Fed, Avrupa Merkez Bankası ve İngiltere Merkez Bankası'nın toplantıları gündemde. Üç Merkez Bankası'nın da faizi elli baz puan arttırması bekleniyor. Fed ayrıca makroekonomik projeksiyonlarını ve faiz beklentilerini paylaşacak. Fed, Fed Başkanı Powell'ın finansal koşullarda ilave bir gevşeme olmaması adına toplantı sonrası yapacağı konuşmasında şahin bir tutum izleyebileceği düşünülüyor.
Avrupa Merkez Bankası'nın elli baz puanlık faiz arttırımı yapması beklense de daha büyük bir faiz arttırımı da fiyatlamalar arasında. Avrupa'daki tahvillerin en büyük alıcısı konumundaki Avrupa Merkez Bankası'nın dokuz trilyon euroya yakın olan bilançosunu küçültmeye yönelik de bir plan açıklama ihtimali bulunuyor. Bizi dinlediğiniz için teşekkür ederiz.